Bir kutuda bir miktar bilye vardır. Ayşen, Gülçin ve Berkay adlı üç çocuk bilyeleri aşağıdaki gibi paylaşıyor. Ayşen bilyelerin üçte birinden iki fazla bilye. O zaman ben bilye sayısına x diyelim ya da üç x diyelim. Ayşen ne yapıyor şimdi? Bilyelerin üçte biri ne yapar? X yapar. Üçte birinden iki fazla alıyor. Gülçin kalan bilyelerin yarısından bir eksik. Gülçin şimdi üç x'in x'i artı ikisini çıkarsak ne yapar burada? iki x eksi iki kalır. Bunun iki x eksi ikinin yarısından bir eksik bilye alıyor. iki x eksi iki bölü ikiden bir eksik alıyor. Bu da ne yapar? X eksi iki bilye yapar. Düzenlersek bakın bunu ikiler gider. X eksi bir, x eksi iki. Bu da aldı. Berkay da en son geriye kalan bilyelerin yarısından iki fazla alıyor. O zaman ben iki x eksi ikiden x eksi ikiyi çıkarırsam burada ne kalır? X kalır değil mi? Eksi iki de artı ikiler gider. X kalır. Bu da o zaman Berkay ne yapıyor? Kalan bilyelerin yarısından iki fazla alıyor. Yani artı iki. Kutuda paylaşımdan sonra iki bilye kaldığına göre o zaman ben x'ten x bölü artı ikiyi çıkarttığımda iki bilye kalıyormuş. Düzenlersek x'ler gider. Şuradaki düzenlemede x dedik. Eksi iki artı iki sıfır oldu. X kaldı. Berkay en son geriye kalan bilen yarısından iki fazla aldı. Bunu aldı. Ha, şurası iki olacaktı. Yanlış yazdık. Çıkarttığımız zaman x bölü iki eşittir dört olur. X buradan sekiz bulunur. Başlangıçta kutuda kaç bilye vardı demiş. üç x'ti. üç x o zaman ne yapar? üç çarpı sekizden yirmi dört bilye vardır. Aşağıdaki tabloda bir şehrin değişik beş noktasının olan uzaklıkları A kilometre türünden verilmiştir. Bu noktaların doğrusal bir hat üzerinde sıralanışını sormuş bakın. Şimdi sevgili öğrenciler burada ne demek istiyor? A ile B arası on iki, A ile C arası kırk sekiz, B ile C arası otuz altı. Yani ben A dersem A ile B arası on iki kilometre, B ile C arası otuz altı kilometre, A ile C arası kırk sekiz oldu mu? Oldu. A ile D arası kaç? yirmi dört. O zaman D bu tarafta değil de diğer tarafta olabilir ya da bu tarafta bakacağız. D ile E arası, A ile E arası kırk sekiz demiş. O zaman şuradan C ile D arası da yirmi dört dediğine göre C ile D arası yirmi dört olmak için bu tarafa koyamam. O zaman buraya yakın olacak. Yani şurada D olacak. Şurası on iki, şurası yirmi dört. E, A ile E arası kırk sekiz verilmiş. O zaman E'yi de şuraya yazdığımda kırk sekiz olur. Çünkü burada taraftan olsa C ile aynı noktaya gelir, olmaz. Başka B ile B ile E arası altmış mı? Bakalım, B burada, E arası altmış oluyor. O zaman benim sıralamam E, A, B, D, C şeklinde. E, A, E, A, B, D, C şeklinde olur. altı üniversite öğrencisinin kaldığı bir dairede iki tane banyo vardır. Dairedeki kurallarla ilgili şunlar bilinmektedir. Banyoların kullanımı açılış saati yedidir. Yani şu birinci banyo olsun. Şu ikinci banyo. Bir öğrenci gün içinde banyoları yalnız bir kez kullanmaktadır. Öğrencilerin banyoda geçirdikleri sürede sekiz, on, on iki, on yedi ve yirmi bir ve yirmi iki dakikadır. Banyoların kullanımı en erken saat kaçta biter diye bize sormuş. Şimdi buradan en uzun süren girdiğinde birinci banyoya yirmi iki dakika. Buraya da en diğer yirmi bir dakikalık girdiğinde bu çıktığında, bu birinci kişi çıktığında, pardon şu bir, ikinci kişi çıktığında bu daha bir dakikası buraya girdi. Kim girdi? on yedi dakikalık giren girdi. Bu girdiğinde bunun çıktığında ne yapar? on altı dakikası var. Buraya ne yaptık biz? on iki dakikalık olanı girdirdik. Bu on altı dakikayı bitirdiğinde buradan bu da çıkar. Üçüncü kişi girer buraya on dakikalık. Yani bakın yirmi iki dakikada banyo yapan girdiğinde buradan da yirmi bir dakikada girdi. Bu çıktı. Ne yaptı buraya? on yedi dakikada çıkan girdi. Yani üçüncü öğrenci girdi. Üçüncü öğrenci bir dakika banyo yaptığında bu ne yaptı? Şu an yirmi iki dakika geçtiğinde ne oldu? bir, iki, üçüncü öğrenciye başladık. Bu bir dakikası geçti. on altı dakikası kaldı. Bu on altı dakikayı bitirdiğinde bu da on iki dakikada olan dördüncü öğrenci de çıkmış olur ve beşinci öğrenci yani on dakikalık olan girer. O zaman buraya da kim kalıyor? sekiz dakikada çıkacak olan girer. Bu sekiz dakikada çıkacak olan artık bitirdiğinde Bu on altı dakikası kalmış ya, on altı dakikayı bitirdiğinde bu çıktı. Bu da dört dakikası daha gitti de altı dakikası kaldı bunun. Bunun da sekiz dakikası var. Artık bu sekiz dakikayı bitirene kadar bu da çıkacağı için o zaman sekiz daha eklersek buraya ne yapar? kırk altı dakikada bu iş biter. Yani altı öğrencinin de kırk altı dakikada banyosu biter. O da nedir? yedi kırk altıda en erken biter. Aşağıdaki tabloda Ömer, Ali ve Ayşe isimli üç öğrencinin aynı günlerde yaptığı soru çözme yarışındaki toplam soru sayıları gösterilmiştir. Bu üç günde çözülen soru sayıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler bilinmektedir. Ali katıldığı tüm yarışmaları kazanmıştır. Ayşe katıldığı tüm yarışmaları kaybetmiş. Ayşe'nin üç günde çözdüğü toplam soru sayısı Ömer'in çözdüğü soru sayısından fazladır. Buna göre Ömer bu yarışmada toplam en fazla kaç soru çözmüştür diye bize sormuş. Bakın şimdi Ali ve Ömer yarışında Ali kazanmışsa Ali nedir? elli bir soruyu çöz, Ali elli bir soru çözüp Ömer elli soru çözdüyse kazanır. Ömer'in en fazla yapabileceğini hesaplıyorum burada. Ayşe katıldığı bütün yarışmaları kaybetmiştir. O zaman Ayşe kaybettiyse şurada Ali kazanması için Ali kazanması için nedir? Ayşe üç günde çözdüğü toplam soru sayısı Ömer'in çözdüğünden fazla olduğu için Ayşe'yi de yüksek bulmam lazım. O zaman burada da nedir? elli dörde elli iki şeklinde yapılmıştır. Ömer şu an elli soru çözdü. Burada bilinmiyor. X ve işte Y dersek. Ayşe'nin üç günde çözdüğü toplam soru sayısı ne oldu şimdi? Ayşe burada da yarışmayı kaybetmesi için Ali'den, şey Ömer'den daha az çözmek zorunda. Şimdi elli iki artı Y Ayşe'nin çözdükleri kimden büyük olacak? elli artı X'ten, Ömer'inkilerden büyük olacak. Ömer'inkilerden büyük olacak. Buna göre bu yarışmada toplam en fazla kaç soru çözer Ömer diye sormuş bize. Bakın Ömer'i altmış, Ayşe'nin de kaybetmesi için burayı altmış yedi aldığımda Ayşe kaç yapar o zaman? altmış altı. Bakın toplarsak yüz on sekiz yapıyor. Burası ne yapıyor? yüz on yedi yapıyor. Yani Ayşe bir farkla Ömer'den fazla soru çözmüş oluyor. O zaman Ömer'in en fazla çözdüğü soru sayısı kaç? yüz on yedi. Emircan'ın dört tam sayısı vardır. Bu sayıların seçtiği üçlü sayıların toplamı yüz on beş, yüz elli üç, yüz altmış dokuz ve yüz seksen bir ise Emircan'ın en büyük sayısı kaçtır diye bize sormuş. Şimdi Emircan'ın sayılarını bilmiyorum. A, B, C, D dersem Üçlü sayıların toplamı, yani A artı B artı C'nin toplamı yüz on beş. İşte B artı C artı D'nin toplamı yüz elli üç. Sonra kim var? A, C, D'nin toplamı yüz altmış dokuz. Y'ye kim kaldı? A, B ve D mi kaldı? A, B ve D'nin toplamı da yüz seksen bir ise. Şimdi bakın bunları topladığım zaman ben üç tane A, üç tane B, üç tane C, üç tane D geliyor. Yani üç parantezinde A, B, C, D. Bu toplam kaç çıkıyor? Şurayı toplarsak on, on sekizin sekizi, on dört, yirmi dört, yok. on dört, on dokuz, yirmi, yirmi bir, iki, dört, altı yüz on sekiz çıkıyor. O zaman üçe böldüğümde de A, B, C, D'nin toplamı ne yapar? üçe böldüğümüz zaman iki yüz altı. Bu dördünün toplamı iki yüz altı. Emircan'ın en büyük sayısını bana sormuş. Yani o zaman üçünün toplamı en küçük olanı çıkarttığımda iki yüz altıdan yüz on beşi çıkarttığımda dördüncü sayım ne yapar? doksan bir olarak D sayısını olarak bulurum. Diğerlerini çıkarttığımda daha küçük sayılar oluyor. Çünkü toplamları büyük. Fark aradaki azalacağı için en büyük o zaman doksan bir buluruz. Bir depoda yer alan bir raftaki ürünlerle ilgili aşağıdaki numaralandıracaktır. Numaralandırma işleminde birinci rafta on kez bir rakamı, ikinci rafta on iki kez iki rakamı kullanıldığına göre raftaki ürün sayısı. Şimdi birinci rafta bir, üç, beş, işte nedir? yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir böyle gidiyor. on kez kullanılacağı için bir rakamı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, otuz bir, kırk bir diye gider. Buradan sonra nedir? İşte kırk üç, kırk beş, kırk yedi, kırk dokuza kadar ne yapabiliriz? Gidebiliriz. Bakın burada şu an on kez kullandım. O zaman ikinci rafta da on iki kez iki rakamı kullanacak. iki, dört, işte altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz. Bu şekilde devam ettiğimde bakın iki burada var. Bir de burada var üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, Yani böyle devam ediyor. elli ikide on iki olur. Bir daha sayalım. iki. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, altmış iki de olur. altmış ikiden sonra da altmış dört, altmış altı, altmış sekiz, yetmişe kadar ne yapar? Bu gider. Burası birden kırk dokuza kadar gidiyor. O zaman kırk dokuz eksi bir bölü iki artı bir diyeceğiz dahil olduğu için. yirmi dört, yirmi beş tane birinci rafta. Birinci raf. yetmiş eksi iki bölü iki artı bir dersek buradan da ne yapar? otuz beş tane ikinci rafta oluşur. Toplam o zaman ürün sayısı ne yapar? yirmi beş artı otuz beş eşittir altmış tane ürün vardır.